Evet sayın seyirciler, BEY DİYCEKSİNİZ. Hitap FK maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Doğukan. Tolga. Fol. Hüseyin. Tunağan. Hüseyin iyi aldılar verdiler aralarında. Hüseyin yıkılmadı. Tunağan kaleyle karşı karşıya. Mehmet kapattı orada açıyı. Maçın başı güzel bir kurtarış geldi. Özer şimdi. Can. Kuzey. Döndü kalesine. Hüseyin. Özer. Tunağan'a biraz hızlı. Tunağan yakaladı. Gol. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Tunağan geliyor. Vurdu kaleye, barajdan döndü. Gökhan şimdi sevdiği yerde aldı topu süratli. Gökhan. Gökhan! Çok süratli Gökhan. Attı golü. 1-0 önde BEY DİYCEKSİNİZ. Tebrik ediyoruz. Hüseyin. Kuzey. Hüseyin. Ersin'e geldi. Can aldı topu. Can! Beklenmedik anda güzel şut dışarıda. Ersin.
Adem abi açıl Adem abi.
Tunağan kapatıyor Ersin'in önünü. Riskli hareketler, Mehmet uzaklaştırdı. Şimdi Gökhan. Vurdu dışarıda. Kuzey. Gökhan çaldı. Tolga dışarıda. Hüseyin. Kuzey. Kerem. Güzel paslaşmalar Kuzey. Sol ayak yerden defans kesti, Mehmet'te kaldı top. Kerem bıraktı Özer. Özer'den Tunağan'a. Açı dar, Tunağan vurdu. Korner. Korner kullanılacak. Adem müdahale etti Tolga. Gökhan yine açık alanda. Gökhan. Gökhan! Açık alanda aldı mı topu Gökhan? Affetmiyor. İkonikleşmiş bir gol artık bu Gökhan için. 2-0 oldu durum, tebrik ediyoruz. Ersin.
Tolga. Kerem kaptı. Kerem gelmedi. Müdahale var. Korner. Korneri kullanıyor Özer. Uzak noktaya gönderdi. Mehmet dokundu. Doğukan müdahalesi yerinde orada. Tolga şimdi araya doğru. Gökhan şık bir vuruş denedi, olmadı. Hüseyin. Kerem. Can. Hüseyin bindirdi. Hüseyin bomboş. Özer. Can. İyi pas düşüncesi dışarıda out. Can. Can. İyi sürükledi topu. Ersin'in müdahalesi yerinde orada. Tolga şimdi. Doğukan. Güzel kurtarış. İkinci pozisyon dışarıda. Hüseyin. Kerem. Hüseyin tekrardan. Can. Döndü Kuzey. Rüzgar şiddetini arttırdı şu anlarda. Kuzey tekrardan. Güzel çalım. Sol ayak vurdu Mehmet'ten. Çok güzel bir kurtarış. Tunağan şimdi. Döndü Özer uzaklardan dışarıda. Hüseyin. Can. Can vurdu. Mehmet. Top yükseldi. Ahmet'in müdahalesi faul. Serbest vuruş kullanılacak, topun gerisinde Can kaldı. İşaret verildi şimdi. Can geriye Özer'e. Özer yerden. Mehmet harika kurtarış orada. Tunağan eline çarptı diyor hakem. Ersin. Gel dedi takım arkadaşlarına. Tolga güzel yumuşattı topu. Gökhan. Ahmet'in koşu yolunu Ahmet aldı şimdi. İyi düşündü. Biraz yavaş kaldı. Şimdi canlı hızlı hücum şansı olabilir. Özer. Özer vurdu dışarıda. Ersin taşıyor topu. Ersin'den Tolga'ya. Top kaybı Kerem. İyi pas Tunağan. Tunağan saklıyor topu. Tunağan'ın pası Hüseyin. Top kaybı. Tolga. Bastı frene. Doğukan. Verkaç yapamadılar orada. Top kaybı geldi Doğukan.
Döndü Ersin'e. İyi top Adem'e. Kapattılar Adem'in önünü. Adem riske girmiyor. Mehmet. Ahmet. Adem. Doğukan. Tolga. Topu vermedi bey diyeceksiniz. Gökhan. Kuzey şimdi. Taşıyor topu. Özer aldı. Özer Mehmet harika kurtarış. Mükemmel kurtarış geldi. Hüseyin. Kerem. Tunan. İçeriye Özer tekte vurmadı. Hüseyin'e kadar geldi top şimdi. Ortaya Özer. Can şimdi. Mehmet aldı. Ahmet. Adem. Can. Kuzey. Bu sefer sağ ayak denedi dışarıda. Doğukan. Oyun kurmakta zorlanıyor Hitap. Kuzey. Tunahan. Sert vurdu, Adem kesti. Şimdi Ahmet. Adem. Özer. Özer. Açısı dar geriye. Şut dışarıda. Doğukan. Doğukan aldı tekrardan. İyi pas. Gökhan bekletmeden vurdu dışarıda. Can. Güzel çalım. Tolga'nın müdahalesi çok iyi orada. Ahmet uzaklaştırdı Gökhan. Doğukan bomboş. Oraya doğru Hüseyin'den çok kritik müdahale geldi. Şimdi Can. Can direkt. Özer dışarıda. Tolga. Tunağan kaptı topu. Özer aldı şimdi. Özer tek başına hücumda çoğalamıyor Hitap. Şimdi Tunağan.
Araya doğru Mehmet. Gökhan. Tolga bomboş. Çok iyi çıktı kaleci orada. Hemen başladı oyun Kerem. Tunağan. Kerem. Kuzey. Ayağından kaçırdı. Gökhan. Gol. Gökhan. Yine güzel şık bir vuruş denedi. Güzel de vurdu, olmadı. Doğukan'la top orada. Tolga. Vurdu dışarıda. Hüseyin. Can veremedi pası. Gökhan şimdi. Tolga. Hüseyin'den iyi müdahale. Ersin girdi araya. Ersin götürüyor topu. Güzel hareketler. Gökhan. Mükemmel kurtarış. Hızlı çıkması lazım Hitap'ın. Tunan. Kuzey. Özer. Erdem. Vurdu. Adem'den döndü. Korner. Korner kullanıldı. Mehmet aldı. Tolga. Yine hızlı hücum, yine bir kontra atak. Ahmet'ten Gökhan'a. Zor top, çok iyi kontrol, Gökhan vurdu. Vuramadı istediği gibi. Şimdi Can. Defansta 4 kişi sabit bey diyeceksiniz de. Hüseyin riskli hareketler. Top kaybı. Gökhan az farklı dışarıda. Kuzey. Top kaybı. Gökhan. Gökhan bıraktı. Tolga. Gökhan ve gol. Top kaybı yine gole mal oldu. 3-0 oldu durum. Tebrik ediyoruz. Serbest vuruş kullanıldı. Adem dışarıda. Hüseyin. Can. Defans yerleşik. Turhan'a çok iyi pas. Tolga'da kaldı top. Gole yaklaştı yine Hitap. Oyun devam ediyor. Gökhan vurdu dışarıda. Can. Kuzey. Korner. Korner kullanıldı. Doğukan çok iyi sezdi orada. Doğukan sıyrıldı. Doğukan ilerliyor. Doğukan mükemmel şut, mükemmel kurtarış. Tolga kullandı korneri. Ersin vurdu voleyi dışarıda.
Hüseyin. Uzun Ersin'den kritik müdahale. Uzaklaştırdı sonrasında. Korneri kazandı Hitap Futbol Kulübü. Kuzey ve gol! İlk gol geldi. Kuzey'den geldi. Tuna'nın asisti. Tebrik ediyoruz. Kuzey'in golüyle 3-1 oldu skor. Bey diyeceksinizin üstünlüğü var. Şimdi Adem orada. Kuzey'in önünde kalacak top. Tuna'nın sağdan bindirdi. Oraya açı dar. Şut dışarıda. İkinci yarı başladı. İlk yarıyı Bey diyeceksiniz önünde kapattı. Uzun top. Gökhan'ın eline çarpıyor. Can. Bıraktı Özer'e. Hüseyin şimdi. Veremedi. Güzel aldı topu Can. Kerem. Tolga'da kaldı top. Gökhan. Gol pozisyonu. Gökhan bıraktı. Korner sanırım. Evet, korner. Hemen kullandılar. Özer'de kaldı top. Kuzey. Doğukan. Özer hücum devam ediyor. Özer vurdu dışarıda. Adem. Gökhan. Doğukan. Bomboş pozisyon. Karambol kaleci aldı. Özer. Terse. Hüseyin. Hüseyin'den Can'a. Ersin soktu ayağını. Doğukan şimdi. Avantajı oynamadı Doğukan, faul. Tolga. Saklıyor topu, verdi pasını Gökhan. Uzun Hüseyin kafayla uzaklaştırdı Ahmet. Tolga'ya iyi verdi. Doğukan açısı dar, şut dışarıda. Hüseyin'le hücuma çıkıyor Hitap Futbol Kulübü.
Döndü Can. Can saklıyor topu. Araya çok iyi top. Kuzey, Hüseyin, Tunağan. İçeriye Ersin'den döndü. Hüseyin bıraktı. Şut! Mehmet iki hamlede alıyor. Hüseyin tekrardan verdi pasını Özer. Güzel çekti topu. Can şimdi. Kerem. Can, Kerem. Pası verdiği yerde Gökhan var. Tolga. Gökhan çok iyi koştu. Oraya. Gökhan gole gidiyor. Verdi. Tolga ve gol sayın seyirciler. Gökhan Tolga işbirliği. Gökhan'ın golü, Tolga'nın golü, özür diliyoruz. Gökhan'ın asisti. Oyun başladı. Can. Kuzey. Çalım. Vurdu, mükemmel gol geldi Kuzey'den. Harika bir çalım, harika bir gol. Tebrik ediyoruz Kuzey'in golü. Ahmet. Tolga. Gökhan. Kerem'den iyi müdahale. Kerem. Ortada Can aldı topu. Can tekrardan. Defans yerleşti bey diyeceksiniz de. Herkes defansta. Gökhan'ın arkadan ayağına müdahale var. Faul. Evet. Tehlikeli bir nokta. Hüseyin orada iyi değerlendiremedi pozisyonu Hitap Spor. Kerem. Can. Kuzey. Hüseyin. Biraz toparladı Hitap. Özer. Sahne çıktı orada, Ahmet iyi kesti. Kaleci yerinde çıktı orada. Mücadele var. Hakem tam önünde pozisyonun. Özer. Kuzey. Sol ayak yerden dışarıda. Doğukan. Tunağan kaptı topu. Tunağan yerden Mehmet. Tunağan. Kuzey. Ahmet'in müdahalesi yerinde. Şimdi Kerem. Kerem çalımlar. Ersin kaldı önünde. Kerem son pozisyonda Ersin'e bir darbesi var. Oyun durdu. Özer şimdi. Özer taşıdı topu rakip yarı alana Can. Kerem aldı ortada. Hüseyin.
Kuzey. Ersin çok iyi çıktı orada Kuzey'in önüne yine. Can. Arayı düşündü yine Ersin'in müdahalesi. Şimdi Kerem. Top kaybı. Korner. Can kullandı. Şut. Çok net bir pozisyon kaçtı. Bu gol olsa geri dönebilirdi Hitap Futbol Kulübü. Şimdi Tunağan. Güzel çalım Tunağan'dan, vurursa tehlikeli olur. Vurdu. Ersin'den döndü. Tunağan saklıyor topu. Hakem yine yakın pozisyon orada. Tunağan iyi düşündü. Şimdi Kuzey. Yerden az farklı dışarıda top. Özer. Tellerde durdu. Verdi ortaya. Özer tekrardan. Kerem şimdi. Doğukan aldı topu. Geçemedi. Can. Çalım, bir çalım daha. Özer. Tunağan iyi geldi Hitap. Korner kullanılacak. Tunağan yerden gönderdi. Defanstan sekti Özer şimdi. Can. Bu dakikalarda iyi yüklendi Hitap. Can. Bir çalım daha Can gönderdi. Ve gol sayın seyirciler. Tunağan'ın golü. Hitap geri mi dönüyor yoksa? Tebrik ediyoruz Tunağan'ı. Can'ın golde payı çok büyük. Gökhan şimdi. Sıyrılamadı. Hüseyin araya iyi pas. Kuzey. Sol ayak şut dışarıda. Beraberliğe çok yaklaştı Hitap. Can. Çizgide süratli gönderdi içeriye, Mehmet aldı. Şimdi Gökhan. Geçemedi. Hüseyin sürüyor topu. Şut düşündü. Eksik yakalamıştı Hitap. Özer. Ahmet soktu ayağını. Kerem'de top. Kerem kaleye döndü. Önde presi var bey diyeceksinizin. Çaldılar topu. Gökhan vurdu. Çok güzel bir kurtarış.
Şimdi Can bıraktı kaleye. Özer ikinci yarıda Hitap biraz daha etkili olan taraf. Golü çaldı hakem. Serbest vuruş kullanıldı. Şut Mehmet. Güzel bir organizasyon. Mehmet dikkatli orada neyse ki. Çok güzel bir maç izliyoruz. Orada riskli hareket kaleciden. Tolga şimdi. Tolga. Doğukan. Top kaybı. Kuzey eksik yakaladılar. Eli verdi hakem. Kerem. Kuzey. Vurdu korner. Kuzey kullandı korneri Ersin. Doğukan. Rüzgarı arkasına aldı Hitap. Uzaklardan şut Mehmet. Batuhan hemen verdi Kerem. Hüseyin. Tolga kaptı topu Gökhan. 3'e 1'ler. Gökhan içeriye. Tolga ve gol sayın seyirciler. Kontra ataktan 7 golü Hitap. Gol istiyorlardı, beraberlik istiyorlardı. Defansta boşluk. Tolga'nın golü, fark tekrardan 2. Tunan. Kuzey. Vurdu dışarıda. Kuzey de çok etkili bugün. Erkan. Ersin. Riskli paslaşmalar. Top kaybı geldi. Can. Çalım. Ayağından biraz açtı Doğukan. Tolga şimdi. İyi pas. Yine bomboş Gökhan. Yine bomboş. Kerem'den çok kritik müdahale. Farkı 3'e çıkarsaydı bey diyeceksiniz. İyice rahatlayabilirdi. Tolga. Gökhan. Ahmet. Vurdu. Top oyunda. Oyun devam ediyor. Doğukan. Tolga. Vurdu dışarıda. Özer. Can'da top. Can'dan Kuzey'e. Açısı dar. Erkan faul yaptı. İçeriye doğru. Tunan Mehmet. Şimdi Gökhan bomboş. Gökhan. Tolga. Tolga. Gökhan. Ve gol. Defansta büyük boşluklar bıraktı Hitap. Gol oldu, fark 3. Tunan.
Kerem. Özer. Özer mükemmel çıkardı şutu. Mehmet güzel kurtarış. Kerem şimdi. O da vurdu Mehmet'ten, harika bir kurtarış daha geldi. Tunan gönderdi. Şut dışarıda. Defansta iki kişi var yine Hitap'ta. Doğukan kendisi atmak istedi ve attı. Maç koptu. Son dakikalar maçta Doğukan'ın golü, tebrik ediyoruz. Hüseyin. Ortaya verdi Can. Özer. Önü boş. Şimdi vurdu dışarıda.